Avukatlarını, savcılarını verdik.
Evet. Ve hala okuyup avukat olmaya çalışanlar var. Takdir ediyorum. Kim Kardashian bunlardan bir tanesi.
Tabii.
Kim bir de ağlıyor.
Evet, onu gördüm ya.
Gördün mü?
İlk gerçek ağlaması diye kim söyledi sabah? Biri söyledi, çok doğru söyledi vallahi. Yani herkes görsün. Evet, bir getirelim ekrana.
Evet.
Herkes görsün o ağlamayı.
Gerçekten benim gibi ağlayan ikinci, üçüncü kişi. Vallahi çok kötü ağlıyor bu da.
Evet, yok hiç beğenmedim ama şu fotoğrafın güzelliği.
Evet. Hayır verme.
Hayır e, Yaşar lütfen.
Aa, Yaşar diyor ki ikinizi yan yana vereyim mi?
Hayır, o fotoğraftan Reels görmekten daha yeni kurtuldum.
Zaten her yerde varım. Bir de filtresiz diyorlar. Sanki T V sekizde filtre yapılıyor yüzlere. Böyle bir saçmalık da yok. Ya keşke olsa bu arada. <laughs> Düşünelim biz bunu.
Evet yani olabilir. Bir şu minnacık ışığımız var, o mu yani olan?
Yani evet, sadece şu ışıklar var.
Şu, o da yani size karanlık çıkmayalım diye şu.
A- Aydın Bey'den rica ediyoruz. Buradan e, yönetime e, lütfen sevgilerimizi iletiyoruz. Aydın Bey bize bir filtre.
Evet şöyle.
Neyimiz eksik?
Kim yapıyordu çorap? Kim eskiden yapıyordu? Seda Sayan mı? Nükhet Duru mu?
Nükhet Duru yapıyormuş.
Tamam.
Ajda Pekkan'ı biliyorum.
Ajda Pekkan çorap.
Çıktığı programlarda çorap. Bir kere ben çok merak ediyorum.
Evet.
Gerçekten çorap ne kadar etkili oluyor? Bir gün çorap, kilotlu çorap koyalım şuraya.
Betül getirsene benim odadan bir tane çorap. Şunu takalım, ne olacak ki? Denediniz mi bilmiyorum ki.
Denediniz mi?
Yaşar yapabilir miyiz?
Yo. Hiç denemedim hayatımda. <laughs>
Ben olur yani. Denemeyelim mi Yaşar'cığım? Peki istemiyor.
Denemeyelim diyor Yaşar yönetmenimiz.
Peki denemeyelim. Sizin güzelliğiniz yeter diyor.
Neyse yani filtremiz yok sevgili seyircilerimiz ama ışığın kötü olduğu yer var ve kötü ağlama diye gerçek var.
Evet.
Hepimiz güzel ağlayamıyoruz. Biz kadınlar illa ağlamamıza şöyle pıt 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 yapanlar var. Bir de yee diye ço- çocuk filmleri var ya, çizgi filmde ağlama.
Vallahi şöyle yandan.
Evet yandan benim öyle oluyor. Kim Kardashian da öyle oluyormuş.
Yahu ağlamanın şeyi mi olur? Herkesin bir farklı ağlama stili var demek ki.
Evet.
Şu an öğrendim ben de bunu.
Bizim, bizim stilimiz bu. Ben böyle güzel ağlayamıyorum. Yapacak bir şey yok. Allah ağlatmasın.
Allah ağlatmasın.
Amin hepimizi.
Allah mutluluk gözyaşlarını nasip etsin.
Evet. Mutluluk gözyaşı pıt pıt olabilir.
Şöyle tıkır tıkır.
Evet. Üzülünce diye çıkıyor.
Gözyaşı da şifa. Vallahi şifa. O gözyaşı şöyle yapacaksın. Kendine geleceksin.
He.
Bir de şifa, arınıyorsun.
Keşke söyleseydim, bana şifalansaydım o gün canlı yayında.
Gerçekten. <laughs> Ben o gün sana hiçbir şey söylemezdim.
Benim dört tane ağlama videom var öyle, biliyor musun?
Neden?
Şeyde e, YouTube'da da boşandığım gün boşanma haberimi Mavi Şeker'de alıyorum.
Ay.
O sırada ağlıyorum. Beni ilk teselli eden kim?
Kim?
Sibel Can.
Ay.
Çok tatlı değil mi?
Ya.
Ee, sakın üzülme, ee, işte yolun hep açık olsun. O kadar güzel bir mesaj atmış ki ben bir ağlayarak onu okumuşum. <laughs> Sibel Can mesaj atıyor diye daha da çirkin ağlamıştım.
Ya.
Oluyor yani, otuz yıldır canlı yayındayız. Her anımızı sizlerle paylaşıyoruz. İlla sürekli e, güle oynaya halimiz olmayabiliyor.
<laughs> Gülecek halimiz yok. Ki ben daha otokontrollü olmama <laughs> rağmen benim de kaç kez var, neyse susuyorum.
Evet.
Şimdi kim vardı ünlü isimlerden?
Ünlü.
Can Yaman, evet biliyorduk zaten. Ne zamandır konuşmuyorduk onu.
Hayatım Can zaten e, profiline koyuyordu ya avukat lawyer lawyer.
Evet. E, ne zamandır Can Yaman gündemimizde değildi.
Dur bakayım yine koymuş mu?
Bak e, senin için geliyor bu görüntüler. Senin için Ececiğim.
Bütün kadınlar için gelsem ben kaslı adam sevmiyorum çok.
Tabii. Yani ama zaten bu kadar da biraz fazla.
Yani
Bu çok kas kas. Şeyi hatırlamıyor musun?
kimi?
Demet Özdemir'le e, filmleri vardı, dizileri vardı ilk orada.
Kiralık aşk değildi de neydi?
Değil.
Kiralık aşk. Erkenci kuş.
Erkenci Kuş bak Z kuşağı.
<laughs> Erkenci kuş.
Erkenci Kuş'ta sürekli böyle gömleğini açıyor falan.
Tabii.
Aynen bu fo- e, pozlar ve Demet Özdemir de böyle şey e, akarken <laughs> falan diye bakarken özellikle yönetmen çekiyordu.
<laughs> Bak. Bu kasları olan erkeklerde bunu bir gösterme yarışı var zaten. Yani böyle bir gömlekler açılıyor, spor salonlarından videolar yükleniyor.
Adamlar haklı, ben haklı buluyorum. Neden o kadar emek veriyorlar? Gösterecekler tabii yani.
Göstersin. Yani yapan var, yapamayan var.
Belli ki kendileri için yapmıyorlar, çevre için yapıyorlar. Çevreye de açacaklar.
Öyle diyorlar ya zaten, kadınlar kadınlar için giyiniyor, onlar için spor yapıyor diye.
Doğru.
Bir ekipler var, sabahın köründe kalkıyorlar, yürüyüşe gidiyorlar, oradan sporlarını yapıyorlar.
Onların ama vakti çok.
Oradan tabii çalışmıyorlar.
Tabii.
Vakti çok değil, çalışmıyorlar <laughs> zaten.
Çalışmıyorlar.
Mümkün mü?
Can Yaman'ın bu arada biliyorsunuz bir anda ya acayip bir çocuk değil mi? Kaç milyon takipçisi vardı, kaç milyon like'ı vardı. Tak kapattı hesabı, tak tekrar açtı, şu an bir milyon kişi takip ediyor.
Evet. Bir milyon olmuş mu?
Bir milyon olmuş, bir de baktım o şey vardı ya hani e, şu üniversite, şu şey, e, bütün yani C V'sini yazıyordu, o yok. Artık diyor ki ben Can Yaman'ım, kendine gel diyor.
Bir zahmet. Ben kendim markayım diyor.
Ha.
Ama ya şu fotoğrafa bir bakar mısınız Allah aşkınıza? Burada ne kadar gencecik çocuk ya.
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 Şeyde de çok tatlıydı. Sinem Kobal'la bir dizide oynamıştı. Orada da tatlıydı. Böyle daha toydu.
Hangisiydi o ya?
Ee, Bennu Yıldırımlar vardı.
Ha tamam, hatırladım. Hatırladım hatırladım. Yalnız benim ha hı, ha <laughs> diye diye.
Evet. O dizide de çok tatlıydı.
Hatırladım.
Gönül İşleri bak.
Ya.
<laughs>
Betül şahanesin. İyi ki varsın.
Betül muhteşemsin.
Gönül İşleri Erkenci Kuş. Bakalım sırada kim var? İlhan Şeşen var. O da çok yani hani kıymetli bir isim zaten. Hani Allah rahmet eylesin. Sesini biraz açalım mı? Çok özledik.
Gerçekten.
Kısa bir süre önce kaybettiği.
Bir tane hatta şarkısını çalsak.
Evet, çok ah ah özlemişiz çok.
Ah, ne güzel bir ses. Evet.
Bak tüylerim diken diken oldu. Çok kıymetli sanatçılarımızı kaybediyoruz ya.
iki bin yirmi beş yılı gerçekten ard arda bir de vefatlarda oldu.
Çok, çok.
Bir de farkında mısınız? Bana mı öyle geliyor ya? Bitmiyor. iki bin yirmi beş.
Çok uzun geldi bana da. Bak şöyle söyleyeyim sana. Yani biz mesela e, şoka gireceksin şu an. Geçen Ocak'ta başladık. Daha bir sene olmadı. Yani güzel bir şey mi <laughs> kötü bir şey mi bilmiyorum da.
Ben sürekli diyorum ya bir buçuk yıldır buradayım.
Anladın mı?
Değil, daha bir yıl olmamış.
Değil bir se- ama iki bin yirmi beş hakikaten uzundu.
Uzun.
Yaşadıklarımızla yani iyi kötüsü var tabii ama çok kayıplarımız vardı. Allah rahmet eylesin. Başka kim vardı arkadaşlar V T R'nin içinde? Halit Kıvanç da vefat etti. Evet, onu da analım gerçekten.
Ah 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 duayen.
Allah rahmet eylesin.
Duayen bir isim, hakikaten öyleydi. Yani herkese aslında Türkçemizin güzelliğini, konuşmayı, etkili hitabet sanatını öğreten çok kıymetli bir isimdi. Yattığı yer incitmesin, Allah rahmet eylesin. Başka kim vardı avukat? Armağan Çağlayan, ben onu bilmiyordum, sabah öğrendim. Dikkatimden kaçmış. Çok başarılı işlere zaten imza atan bir isim. Son zamanlarda da zaten YouTube'daki projeleriyle adından söz ettiriyor. Yapımcılık yaptığı zamanlarda ne olaylar oluyordu Ece, hatırlıyor musun?
Ya onu bırak, ben Armağan'ın e, mesela takipleşmiyoruz ama Armağan bir şey post paylaştığında onun cevaplarını okumaya gideceksin arada.
Hı. <chuckles> Yorum okumaya geldim.
Yorumları okumaya geldim diyeceksin.
<chuckles>
Geçen e, burada tabii ki söyleyemeyeceğim ama bir yanıt verdi. Bak bir takipçisine bir ayar verdi.
Ha. Gerçekten mi? Helal olsun.
Bak yüz yılın ayarı bazen bazen gerekiyor. Kabul edin, siz de mesela o yazılanı görüp ya keşke buna bu yanıtı verseydi dediğiniz ünlüler de oluyor. Armağan büyük ayar verdi yani.
Çaktırmadan yaptıysa bir de bunu.
Yok çaktırarak.
Bir bayağı büyük büyük mü?
Büyük büyük.
Aman!
Mesela Armağan'ın e, konuk etti. Bu arada ben katılamadım. E, çünkü neden? Armağan buradan da yayından da söyleyeyim. E, ben orada ağlamak istemedim. Ben mesela hiçbir programa da katılmıyorum. Çünkü orada katarsise de katılmadım.
Hı.
Hmm. Bir noktama değineceklerini ve biliyorum. O, ağlarken görünmek istemiyorum.
Sen bir de dayanamaz anlatırsın da.
Göründüm zaten. Anlatırım her şeyimi de. O yüzden hiçbir programa katılmıyorum, buradan söyleyeyim.
Evet.
Armağan'da da şöyle bir şey var. Katılan konuklarıyla ilgili. Geliyorlar mesela, sen bunu niye konuk ettin? Sana ne diyor?
Gerçekten ya.
Yani izlemek isteyen izlesin, iz-, izlemek istemeyen istemesin. Çünkü televizyonda veya ekranda diye insanlara maalesef hani bu e, tabii ki izleyicilerimiz başımızın üstünde yeriniz var. Hepiniz için söylemiyoruz ama bazı insanlar hani çok özür diliyorum, biz benim malımmış gibi, bu benim ya, hani ben onu oraya koydum, ben olursam izlenir tarzı bir tavırdalar.
Evet.
Ne kadar yanlış oysa ki.
Çok hem de.
Zaten bir izleyen kitle var, bir de izlemeyen kitle var. E sen izlemeyen kitleden ol o zaman.
Evet.
Yani kimse seni hani silah dayatarak zorla bir şey yaptırmıyor. E, Armağan da bunun tepkisini veriyor. Size ne diyor? Ben konuk etmek istedim ettim diyor mesela.
Ne güzel arkasında duruyor olması çok kıymetli.
Dik duruyor. E tabii zaten o onun konuğu. Bizim de burada konuğumuz olduğunda laf edenler oluyor. Biz de karşı çıkarız böyle bir şeye.
İlk kural nedir televizyonculukta?
Konuğumuz, evimiz burası bizim.
Aynen, evinde ağırlar gibi konuğunu ağırlayacaksın.
Evet.
Misafirin gibi evine geldiğinde nasılsın deyip hani çay mı içersin kahve mi içersin dersin, karnın aç mı dersin.
Hı hı.
Burada da gelen konuğu ya da herhangi bir televizyoncu evinde gibi hissettirmekle yükümlüdür.
Bizim zaten programda şey belli, size bir takım haberler vermek, bununla da ilgili tatlı sohbetler etmek.
Bu kadar. Evet.
Yoksa kimseyi yermek, kimseyle alakalı e, yalan yanlış bir şey söylemek değil. Zaten birazdan da söyleyeceğiz mesela Torreira haberimiz. Torreira ile ilgili bundan iki üç gün evvel ben dedim ki Torreira devrime olan aşkını ilan etmek istiyor, barışmak istiyor. Ay X zaten X mutsuzlar ülkesi. Zaten vallahi mutsuzların olduğu yer, bütün mutsuzlar orada toplanmış.
<chuckles> Evet, doğru.
Torreira oturup da içerken Yazdı, yazdı. Dün de bunun ispatı oldu. Birazdan konuşacağız.
Evet. Ya şahidim canım aa. Diğer yalnız şahidim deyince de başka bir şey aklıma geliyor.
Evet yani. Hayır bu...
Neyse sus.
Sus, benim de Uğur Arslan geliyor, neyse.
Benim de sus.
Tamam.
Aynı şey düşünüyorum.
Yani popo protezine şahitlik etmek nasıl oluyor acaba?
Ona inanamadım.
Evet.
Neden? Ya bak.
Uğur'u bir gün arayacağım, soracağım sadece bunu.
Partner olarak birbirlerini desteklemeleri çok güzel bir şey.
Çok güzel bir şey.
Yani senin de hatan olsa da ben senin yanında dururum, o ayrı.
Ben de.
Yani ki insanlık hali olabilir. Hepimiz <laughs> yapabiliriz ama popo protezini.
Olabilir. Ama ben <laughs> şahidim popo protezinin değil yok demek acayip bir şey.
Ya, ya dayanamayıp yine de bizim bunu konu almamız neyse.
Neyse. Neyse.
Başka kim vardı Olcay, dikkatim dağıldı. Ali Kırca. Ali Kırca var.
Ali Kırca'ya sevgiler.
Tunca. <laughs> Çok kıymetli bir isim. Yani e, benim haberciliğe başladığım, yani hani imrendiğim isimlerden bir tanesiydi her zaman.
Duayen.
Duayen bir isim. Başka kim vardı Olcay? Tuncel Kurtiz mesela, Allah rahmet eylesin ona da.
Ah, Allah rahmet eylesin.
Ne kadar kült cümleleri vardı.
Çok.
Hala paylaşılıyor. Hala capslere konu oluyor tabii.
Eyşan, Eyşan.
Cansu Dere'ye geçen gün soruldu diyor ya, hala kulağımda Eyşan diye böyle bastırarak vurgulu bir şekilde söylemesi diyor.
Evet.
Nurlar içinde uyusun.
Amin.
Birazdan da bu arada e, ilanı aşk zamanı sanki. En son biliyorsun Gupse Özay, Barış Arduç meselesine her gün görmekten sıkılıyor musun sorusuna güzel bir yanıt vermişti. Özge Özpirinçci'den de eşine güzel sözler geldi, paylaşacağız.
Geçen gün konuk ettiğimiz Can Yazıyor var ya.
Evet.
Can bize yazmadın bu arada.
Evet.
Yazıyorsun da bize hala haritalarımızı çıkartmadım. Burada sistemlerimi ediyorum, ayrı bir kenara koyuyorum ama Can burada yayında bize ne dedi? Öyle dedi afişeler, e, ifşalar olacak ki dedi. Öyle büyük bombalar patlayacak ki dedi. Bu masa dedi sürekli dedi konuşmak zorunda kalacaksınız dedi. Yavaş yavaş da oluyor bak Özge Özpirinçci mesela.
Evet. Gibi. <laughs>
<laughs> Üzerine de bu. <laughs> Herkes ilan aşkta bulunuyor. Ne tatlış.
Çok güzel dünya, kelebekler, çiçekler.
Çok. Hep güzel şeyler. <laughs>
<laughs> Daha Aralık Ocak demişti. Düşün, daha aralığa girmedik.
Daha evet.
Daha neler olacak acaba?
Aa, ne ifşalar gelecek. Allah korusun başımıza gelmesin.
Bakalım. <laughs> Bakalım.
Vallahi billahi.
Peki. <laughs> Teoman'la devam edelim.
Edelim.
Hadi bir açıklamalarını izleyelim.
Herkes çok seviyor.
İnsan kendini eleştirdiğini zaten belli ederse o dokunulmaz olur ya.
Ki evet, kendi e, hatalarına, kendi yaptıklarına gülen insanla, e, bunun esprisini çıkaran insanla kimse uğraşamaz.
Sen bana bunu söylediğinde ya nasıl falan diyordum. Yok, katılıyorum ya.
Bak vallahi baksana Teoman'a.
Vallahi bak, o yüzden kimse gık diyemez.
Hiç.
Şarkıcılığına kimse laf ediyor mu? Hayır. Ama oyunculuğuna böyle demese eleştirebilirdik.
Hayır.
Ama artık eleştirmiyoruz.
Hayatım, Teoman'ın o sahnede e, yatarken şarkı okumasını başkası yapsa yerle bir edersin.
Büyük hem de.
Evet, o kadar hani.
Seyirciye saygısızlık, böyle şey mi olur?
Tabii. Ama Teoman olunca tatlış. Yıldız, Yıldız Tilbe'de de öyle.
Mantıklı geliyor.
Yıldız Tilbe'yi de eleştiremezsin.
Yıldız Tilbe'nin de bir mavi terlik bir yeşil terlik giymesi ya da perunu hut diye çıkarması.
Tabii. Peru tak diye çıkarması.
Düşünsene örneğin Sibel Can'ın yaptığını, Gülşen'in yaptığını.
Evet. Doğallık akıyor. Diğer mesela başkası olsa saygısızlık mı dersin?
Tabii tabii direkt demeyiz, direkt deriz yani.
Evet. Ve ne diyor?
Onda yatıyormuş, altıda kalkıyormuş.
Ya, ay bizim gibi.
<laughs> Biz onu göre bir... Ben geçen gün sekiz buçukta uyuyakaldım ya. üç bin liram sahnede yatıyor.
üç bin liram sahnede yatıyor ya, çok aşırı komik bir adam.
Doğru, bu çok komikti.
Ya ben en çok Teoman'ın ev hayatını merak ediyorum. Ben mesela hani yurt dışında yapıyorlar, çok büyük paralar harcanıyor ve bu paralar karşılığında kabul ediyor insanlar hayatının televizyonda olmasını.
Evet. Evet.
Çok mesela televizyonda şu an televizyon sektöründe eskisi gibi paralar dönmüyor. Eskiden gerçekten çok daha fazla. Şimdi YouTube oldu, çok alternatif var, seçenek var. İnsanlar seçiyorlar. Ben mesela çok param olan bir yapımcı olsam Teoman'ın hayatını işlerdim, biliyor musun? Ya çünkü özel hayatında da komik bu çocuk.
Bence de.
Ya çocuk diyorum çünkü aslında çok tatlı, hani çocuk diyesim geliyor.
<chuckles>
Sahnede diyor ki ya diyor şey yapacak, talk show yapacak, çıkıyor. Ee, kendi biyografime bakayım anlatayım dedim, bir şey bulamadım diyor.
Evet ya.
<laughs> Demek ki hiçbir şey yapmamışım ben. Bu özgüvenle çıkıyor.
Ama bak şöyle düşün, nasıl devran dönüyor. Teoman ya onda yatıyor.
Ya evet.
Düşün Teoman. Teoman'ı onda yatıran hayat sana bana ne yapmaz?
Ya altıda kalkıp ne yapıyor?
Bilmiyorum. Meditasyon yapıyor, yürüyüş yapıyor herhalde.
Spor yapıyormuş.
Bilmiyorum ama e, yarı emekliyim demişti, o cümlesine de bayılmıştım.
Kafelerde geziyor. Evet.
Peki bu bekarlık hayatı nereye kadar devam edecek acaba Teoman'ın? Hiç yani, hiç mi olmaz?
Bekar mı değil mi biliyor muyuz?
Ben yani çıkmaz mıydı sence ortaya hiç?
Ya, yani on, kendi ağzından bekarım demiş de şimdi onda yatan altıda kalkan bir erkekten bahsediyoruz.
Evet.
Ee, o yüzden ev hayatını bilemeyiz.
Evet, ha.
Onda yalnız mı uyuyor, yalnız mı uyumuyor mu, sevgilisi var mı, saklıyor mu?
Ama çıkmaz mıydı ya Teoman'ın hiç olsa da? Her şeyini ağzında çünkü ya patküt söylerdi sanki. Yani bilemedim.
Hiç sevgilisiyle hatırlamıyorum ben Teoman'ı.
Hiç hatırlamıyorum.
Çok enteresan.
Hadi ben hatırlamıyorum, sen hatırlardın.
Ben de üç beş kız vardı gençliğinde diyor, Olcay diyor, hep yakalanıyordu diyor, biliyoruz biz diyor.
Hiç hatırlamıyorum. Öyle mi?
Şu an yakalanmıyor diyor.
Ha, ben hatırlamıyorum. Ya gizli yapıyor, gizli kapaklı.
Ha, evet.
Yani genç adam sonuçta.
Ne dedi geçen? E, stalkluyorum dedi. Güzelleri stokluyorum dedi. Tabii burada da hemen e, bir böyle ampul yandı kafamda. Kendi sayfasından değil, sahte bir hesabı var Teoman'ın da. Oradan stokluyor bence.
Yanlışlıkla repost etmesin de neyse.
Evet, evet.
<laughs> Repost özelliği kalkmış zaten e, Instagram'dan.
Kesinlikle.
O arka plana gitmiş, şükürler olsun. O gereksiz bir mevzuydu.
Çok mantıklı biliyor musun?
Yani fark etmeden yapılabilirdi yani.
Dur bakayım bende repost var mı?
Var mı? Bir bak bakayım. Bu arada e, Teoman'la ilgili hani şu yok yok gitti.
Bende de yok şu an. Ay çok şükür.
Günce yani yeni güncellemenin sadece bu özelliğini sevdim. Başka hiçbir şeyini sevmedim.
Çünkü herkes repostluyor yani. Saçma sapan.
Farkına var. Beğendim zannediyorsun, fıt paylaşmış oluyorsun.
Evet.
E, bir şey daha söylemişti önemli. Neydi? He, kutsallık. Hani o mesele.
Ve eğlendiriyoruz biz insanları diyor.
Aynen.
Ya, haklı, çok haklı.
Altı üstü şarkıcıyız, neresi kutsallık bunun diyor.
Benim mesleğim kutsal. Zaten kimse benim mesleğim kutsal demesin. Onu zaten e, güzel olduğunu söyleyecek olan insanlardır. Onlar söylesinler.
Aynen öyle.
Doktorlarımız iyi ki varlar. E, Atatürk'ün dediği gibi beni Türk doktorlarına, hekimlerine emanet ediniz. Öğretmenlerimiz iyi ki varlar. Bu meslekler varken çok özür dilerim, ben oyunculuğu şöyle üst sıralara koyamayacağım yani kendi adıma.
Aynen öyle. Şarkıcılığı da bence.
Evet.
Müzisyen, yani müzisyenlik yine başka bir boyut belki ama yok, herkes bunu kategorileştirmesin.
Yani çok yetenekli insanlar var tabii sanatçılarda da ama yetenekle e, evet ya ama kimi takdir ediyoruz?
Tabii ki. Tabii ki. Kutsallık birbirinden farklı bence. Kimi?
Dilan Çiçek Deniz'i.
Helal olsun vallahi.
Aa, bir cümle söyledi, kız gündemde.
Bir şey söyleyeceğim. Dün bir davete katılmış. Bak o kadar beğendim ki kıyafetini. Bak sana onu bulacağım, göstereceğim.
Ve kahküllü hali.
Deri ceketinin altına tül bir etek giymiş sadece.
Aa gördüm.
Çok. Tam sen değil mi?
Güzel. Ben de neye taktım biliyor musun?
Neye?
Ne çok geziyor. <laughs> İnanılmaz.
Enerjisi var. Biz aynı kuaföre gidiyoruz. Denk geliyorum ben sık sık kendisiyle. Anlatıyormuşum.
Anlat.
Bak maşallah bir güzel de yemek yiyor yani. Yani nasıl o kadar zayıf anlayabilmiş de değilim.
Spor.
Of.
Güzel spor yapıyorlar.
Çok gençler bir de çok güzeller.
E, metabolizma hızlı çalışıyor.
Sıfır makyajla dolaşıyor, cildi pürüzsüz. Bak böyle bir cam porselen yani. <laughs> Ya canımsın da.
E, diyen de sanki cildi kötü birisi. Ya her gün makyajsız gördüğüm için.
<laughs> Senin de öyle.
Yok aynı yani seni.
Senin de öyle.
Neyse tamam. Körler sağırlar diye.
Maşallah tamam.
<laughs> Devam.
<laughs> Neyle devam edelim? Neyle devam edelim? Neyi ver? Ha, bak çok güzel değil mi?
Ha dediğini. Çok güzel. Evet.
İnanılmaz. Yanındaki kim? Sierra Akboğa. Herhalde styling falan mı?
Aa şeye e, bu deri e, deri e, kıyafet üzerine yapan bir modacı.
Ha, öyle mi?
Hatta şeyde Serenay da aile dizisinde giyiyordu o herhalde diye düşünüyorum.
Ya, şey modacı olan beyefendi mi?
Dur bir dakika bakacağım.
Sierra.
Ben çünkü sayfasına bakmıştım.
Siyar.
Ee, şeyin Serenay'ın aile dizisinde giydiği deri ceketi çok beğenmiştim. Aa dedim nereden demiştim, oradan görmüştüm.
Hmm.
O mu acaba?
Çok beğendim. Ya şu look, şu kıyafetin çok kendisine inanılmaz yakıştırmış.
Çünkü herkes deri ceketle gitmiş aynı zamanda.
Ha, o yüzden.
Şeyde Gamze Erçel gitmiş deri ceketle.
Gamze Erçel'i de gördüm eşiyle.
Şok geçirdim. Gamze, Gamze Erçel, Hande Erçel'in kız kardeşi.
Kız kardeşi.
Takipçisi de var tabii Hande Erçel'den dolayı. Bir de influencer. Ama onun kocasıyla fotoğraf çektirmek isteyenleri hiç anlayamadım. Çok özür dilerim. Çok özür diliyorum.
Kocasıyla mı fotoğraf çektirmek?
Kocasıyla fotoğraf çektirmek istiyorlar.
Sebep? Sebep?
Meşhur, ünlü.
Peki, olabilir.
Çok geçirdim ya. Susuyorum valla.
Yani onun için söylemiyorum ama bazıları gerçekten kendini ünlü zannediyor. O ce, yani cenah mı <laughs> diyeyim ne diyeyim.
Hayır şimdi yani adam ne yapsın anladın mı böyle bir şey? Evet dedi.
Fotoğraf çekilmek istiyorsan yapılabilecek bir şey yok. Tamam diyecek.
Ee, Siyarak Boğa bu şey işte modacı doğru.
Öyle mi?
Evet Galata Port'ta da yeri var.
Üstündeki ceket onun muymuş?
E, muhtemelen onun çünkü e, deri ceket üzerine.
Ha bir bakayım ben ona. Çok beğendim.
Evet bak hatta böyle bir sayfada böyle bir şey var.
Bakayım. Çok, ay çok güzel bu.
Evet evet looklar oradan.
Bayıldım şu bordoya.
İşte Serenay da bak Zaten hep böyle çok tatlış isimler gitmiş davetine.
Ay hemen bakacağım.
Serenay da buradan giyiniyor.
Öyle, Galata Port'taymış bak. Çok beğendim.
Evet evet.
Bak iyi ki olmuş da öğrendik bak konu nereden nereye gitti. Ben tam biraz stalk yapacağım.
Ya. Sen evet verir misin telefonumu?
<laughs> Yalnız çok başarılıymış.
Çok güzel. Beğendim ben de işte.
Evet, çok güzel işleri var.
Ee, yeni e, galiba bir A V M'de yeni bir yer açıyor. Onun davetine katılıyorlar.
Ha, o yüzden herkes dediğin gibi. Ben de diyorum niye böyle? Tamam, dress code zaten deri demek.
Evet evet.
Tamam.
Herkes deri ceket e, giymiş zaten yani.
Tamam. O birçok kişi vardı. Gördüm o daveti.
Evet.
Peki neyle?
Ama Gamze'nin de kocasıyla fotoğraf çektirir misin?
Çektirmem.
Çektiriliyorlar.
Gamze de mesela Hande Erçel'in kız ablası, doğru.
<laughs> Ablası.
Ablası ama bu konuda hani gerçekten başarılı. Kendini hani çok ayrı bir yere konumlandırdı.
Çok güzel idare ediyor. İyi bir influencer.
Çok güzel işbirlikleri var. Çok güzel bir aileler zaten. Allah nazardan saklasın. Çok da güzel bir kadın. Ama Hande Erçel'le yani taban tabana zıtlar. Biri sarışın renkli gözlü, biri esmer daha böyle farklı.
E saçını boyattı ama tabii Gamze.
Ama renk gözleri, gözleri bir de açık ten.
Ama cilt şey tabii. Evet.
Yani maşallah çok güzel kadın.
Güzel güzel güzeller.
Ee, seviyoruz. Kimle devam edelim? Kimi isterseniz konuşalım. Göksel'le devam edelim. Göksel ne yaptı? Teoman'a cevap vermiş.
Depresyondayım versin.
Hadi bir izleyelim. Spordan çıkarken görüntülemişiz. Teoman gibi düşünmüyorum. Şifa olan şarkılar var diyor. Doğru ama aynı mantık değil.
Değil. Tabii ki yani bize çok iyi gelen şarkılar var dinleyince. E, ya iyi ki var şarkılar, iyi ki var müzisyenler, iyi ki var e, kıymetli işte ressamlarımız vesaire.
Tabii.
Ama o ayrı o ayrı yani. İyi ge- gelmeniz farklı yani.
Tabii ki. <laughs> Evet.
O zaman biz de kutsalız yani, kutsal mesleğimiz.
Kutsallık değil. <laughs> Değil mi?
Neden biz de sabah size enerji vermiyor muyuz? Güne nasıl başlarsınız öyle devam eder.
Evet. Ben devam edeceksin diye daha böyle <laughs> yapıyordum.
Evet. <laughs> Bu kadar.
Yani hepimizin iyi günü kötü günü var ama sizi iyi hissettirelim diye elimizden geleni yapıyoruz. Bakın kahve, kaçıncı kahveni içtin sen?
Heh.
Ben beşinciyi falan içiyorum.
Benim dördüncü şu an.
İşte tık tık.
E, Melek Mosso mesela şarkısı neydi? Hayatım kaymış. O zaman o da yani o şarkıyı söyledi diye e, bizi mutsuzlaştırıyor diye başka bir şey mi söyleyelim?
Ay. Bak benim annem ne diyor biliyor musun? Her böyle ben şarkı mırıldanmayı severim. Söyleme kızım şunu, söyleme şunu.
Evet.
Yani hani Melek Mosso'nun şarkısını ezbere bilmiyorum zaten.
Güzel şarkı bu arada.
Negatif şarkıları bile söylediğimiz zaman frekansımız o seviyeye düşüyor.
Mesela şimdi tüm Türkiye zaten o modda ama depresyondayımı çalsak ne olur?
Evet, hemen. Sana bir şey söyleyeceğim.
Depresyondayım.
O sene iğrenç geçmişti zaten. Allah affetsin.
Evet.
Herkes depresyondayım, depresyon. Hepimiz depresyona girdik.
Şu anda da ama e, maalesef öyle bir durum var.
Maalesef gerçeklerle yüzleşelim diyorsun.
Yani
Anında yüzümüzün düşmesini de <laughs> başardığımız için <laughs> devam edelim. Spora da düzenli devam ediyormuş Göksel. Helal olsun.
helal olsun.
Böyle iç disiplini olan insanlara bayılıyorum.
Ee, biz mesela ilk biliyorsunuz yeni albümle alakalı bir paylaşım yapmıştı. Hatta yapan kişiye sormuştum ya bu kaynak mı yaptınız peruk mu? Çünkü yapan kişiyi de biliyorum. Ee, peruk demişti. Ne kadar doğal bir peruktu o, dümdüz Kim Kardashian'ın perukları gibiydi.
Evet. Gülşen'in gibi bir de. Gülşen'in çok benziyordu şeylere.
Gülşen'in de çok güzeldir. Evet çok başarılı yapmışlardı ama gerçek saçı bu gördüğünüz gibi.
Evet.
Çok da tatlı boy, boyu falan çok modern duruyor bence Göksel'de.
Bu saç herkese yakışmaz bu boy. Riskli bir boy, Göksel'e çok yakışmış.
Evet. Şarkı.
Bak sok girdik.
Kaç?
Yıl kaç?
Tahmin et.
Bilmiyorum.
Bir tane at.
Hmm, iki bin on yedi, iki bin on beş, iki bin on üç, iki bin on iki, iki bin on.
İn. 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 Yanlış mı bakıyorum ya? Olamaz. Bu kadar eski olamaz ya. iki bin bir yazıyor burada. iki bin bir yılı.
Ne? iki bin bir yılı.
dört Ekim iki bin bir. iki bin bir.
Depresyondayım. Vay be, zaman ne çabuk.
Depresyondayım. Türkiye'de yankı buldu. Göksel'i o şarkıyla tanıdık. Depresyondaki kız şeklinde anılmasına yol açtı. iki bin bir.
Of, zaman ne çabuk geçiyor.
Allah'ım. Yıl kaç şu an? iki bin yirmi beşte miyiz?
iki bin yirmi altıya giriyoruz.
yirmi dört yirmi beş sene önceki şarkı.
Ya.
İnanılmaz ya. <laughs>
Evet, rejideki birçok arkadaşımızdan daha büyükmüş şarkının yaşı.
Gerçekten. Geçen gün kulaklar çınlasın saçımı yaptırıyorum. Ee, Umut diye benim çok sevdiğim bir kuaförüm var Çetin'de, Çetin Tekin'de. Dedim ki böyle konuşuyoruz, çok sohbet ediyoruz. Umut dedim sen kaç doğumlusun? iki bin dedi.
iki bin.
iki bin doğum ve yani kocaman adam.
Evet.
iki bin.
Evet, olabilir. Olabiliyor öyle.
doksan dokuz mu dedi hatta? doksan dokuz dedi. Yani iki bin, yani yirmi beş yaşında ama dev, yani bana göre dev bir çocuk. Yani anladın mı?
iki bin, iki bin yirmi beş, evet.
iki bin doğumlular yirmi beş yaşında.
iki bin yılı.
iki bin yılına girerken milenyum çağı, artık her şey değişecek, uçan arabalar olacak falan deniyordu.
Evet ya. iki bin yirmi altıda inşallah hepimiz için çok güzel kapılar açılır.
Kaldık.
Çok güzel bir yıl olur.
Amin.
Hastalıksız, savaşsız, güzel.
Amin.
Gerçekten o kadar ihtiyacımız var ki.
Amin. Aynen.
Ee, çünkü neden biliyor musun? Ay çok şey, siz de öyle misiniz bilmiyorum, bana mı öyle geliyor? Mesela her yıl için diyorsun ki çok güzel olsun Allah'ım diyorsun. Bir önceki yılı arıyorsun.
Çok üzülerek söylüyorum ama katılıyorum sana.
Değil mi?
Yani evet böyle klişe gibi geliyor ama her şeyin başı sağlık, onu tartışmaya zaten kapatıyoruz ama huzur, biraz sükunet, biraz anda kalabilmek, biraz iyi insanlarla çevrili olabilmek, biraz kıskanılmaktan uzak, sizi destekleyen insanların yanınızda olması, iyi aile ilişkileri, mutlu birliktelikler, güzel yolculuklar, kısa molalar, bunlar çok önemli.
Ay. Evet. Amin.
<laughs> Gerçekten.
Amin.
Neyse az kaldı artık iki bin yirmi altıya yakın bunları daha da çok konuşuruz. Neyle devam edelim? Bir magazin turuna çıkalım hadi. Bakalım magazin dünyasında son yaşananlar neler?